Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz telefonunuzda albüm oluşturma nasıl yapılır, albüm ekleme işlemi nasıl yapabilirsiniz, ondan bahsedeceğim. Anlatacağım işlemle hem fotoğraf hem video albümü olsun, ikisini de oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi öncelikle yapacağınız işlem telefonunuzda e, fotoğrafların veya videoların artık hangisini oluşturuyorsanız bulunduğu bölüme gidiyorsunuz. Şimdi bulunduğu bölüme gittikten sonra bu şekilde fotoğraflarınız ve videolarınız çıkacaktır karşınıza. Buraya geldiğinizde e, seçmek istediğiniz fotoğrafların üzerine parmağınızı basılı tutabilirsiniz. Bakın bu şekilde misal hangi fotoğrafları albüme eklemek istiyorsanız üzerine bu şekilde tek tek tıklıyorsunuz arkadaşlar. Misal biz üç tane fotoğrafın üzerine tıkladık. Fotoğraflarımızı seçtikten sonra bakın altta hemen çıkıyor. Albüm ekle, albüme ekle diye bir seçenek çıkıyor. Albüme ekle yazan yere tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladığınızda bu şekilde bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Bakın yukarıda özel albüm oluştur ve albüm oluştur şeklinde iki tane seçenek var. İsterseniz özel albüm seçebilirsiniz, isterseniz normal albüm oluşturabilirsiniz ya da fotoğrafları eğer başka bir albüme eklemek istiyorsanız buradan herhangi bir albümün üzerine tıklayabilirsiniz. Biz yeni bir albüm oluşturmak istediğimiz için hemen albüm oluştur seçeneğine tıklıyoruz. Bu şekilde bir sayfa açılıyor. Burada arkadaşlar hemen e, oluşturmak istediğiniz albüme isim vermek istiyor musunuz? Burada ismini yazıyorsunuz. Misal biz Fırat diye isim verdik. Tamam'a tıklıyoruz. Tamam'a tıkladıktan sonra bakın yukarıdaki albümler kısmına tıkladığınızda hemen altta şurada gördüğünüz gibi Fırat üç tane fotoğraf içinde bulunuyor. Bu şekilde siz de albüm oluşturabiliyorsunuz. Aklınıza takılan başka sorular varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.